Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Başak Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili dostlarım. Ben şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet. Bugünlerde böyle geçmişten gelen bazı sorunlarla haşır neşir olacaksınız. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani dipten yukarı gelen bazı laflar var. Sanki geçmişten gelen sıkıntılar ve sorunlarla böyle biraz uğraşacak gibisiniz ama inşallah böyle halledemeyeceğiniz bir şey değil. Evet, burada sanki böyle birisini itiyorsunuz, hani zorla, hani sanki böyle ite kaka bir iş yaptırıyor gibisiniz. Böyle itikliyorsunuz adeta diyebilirim. Ama sizin zorunuzla nereye kadar? Hani taşıma suyuyla değirmen dönmez derler. Resmen siz bu görevi üstlenmişsiniz, onu söyleyeyim. Sürekli yap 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 ya da hadi git, hadi şu işini hallet, hadi sürekli böyle arkasından ittirip duruyorsunuz. İyi bir yere gelsin, iyi bir konuma gelsin, belki evladım, bilemiyorum, belki eşin. Yani belki bir beysin, hanımınla ilgili sürekli senin söylemlerinle belki bir şey bilemiyorum ama sürekli böyle ittire kaktıra, yani yanlış anlamayın, hani sürekli böyle hadi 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 diyerek sanki böyle uğraştığım birisi var diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada bakın bir beden var, iki baş var. Yani burada bir konuda size yalan söyleyen birisi olabilir. Bak, bir beden, bir vücut ve iki kafa ayrılıyor adeta. Ya da bir insanın merak ettiğiniz bir yönü olabilir bu. Ya bana yalan mı söylüyor? Yani bir gün iyi davranıyor, bir gün kötü davranıyor. Çift karakterli mi? Gibi. Anladınız mı? Ama burada iki başlılık varsa, eğer hayatınızda biri falan varsa lütfen yanlış anlamayın. Bakın evli mi gibi. Anladınız mı? Yani böyle iki baş, yani iki hane ya da geçmişiyle ilgili söylenen bir konu, bir yalan, bunun gibi bir şey olabilir sevgili dostlarım. Bakın buna dikkat edin. Ya da hayır evli değil, o zaman bu adam gitgelleri fazla olan ya da bu kadın gitgelleri fazla olan, kendi içinde, kendi ruhunda bir şeyleri oturtamamış, hazmedememiş. Yani böyle sanki öfkesini, sinirini karşısındaki sevdiği insandan alıyor gibi. Anladınız mı? Böyle de olabilir sevgili arkadaşlarım.
Evet dostlarım, bir kişiye çok kırılmışsınız. Arkanızı dönüyorsunuz. Söylediği bir laf, söz sanki böyle çatal dilli gibi, yılan dilli gibi. Anladınız mı? Size daha önce verilmiş bir söz var. Bir evle mi ilgili, bir tarlayla mı ilgili ya da bir sevgiyle mi ilgili bilemiyorum ama şu anda çatal, yani konuştuğuyla yaptığı asla aynı olmayan birisi. Kendi menfaatleri için uğraşan birisi bu çatal dilli ama ona karşı çok büyük kalp kırgınlığınız var. Ne yüzünü görmek istiyorsunuz, ne muhatap olmak istiyorsunuz. Ya bu geçmişte böyle değildi, ne oldu buna dediğin, yani dili de çatal olmuş, ruhu da kötü olmuş, kendi menfaatleri düşünen, yani sizin kırıldığınızın farkında bile değil. Konuşuyor, pat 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 konuşuyor ama sizin ona ne kadar kırgın olduğunuzun farkında bile değil. Yani bu çatal dilli insanla daha önceden bu kadar zıt değilmişsiniz. Şu anda sanki böyle olmuşsunuz. Yani bilmiyorum, bir menfaat çatışması, bir çıkar çatışmasına dönüştürmüş karşınızdaki insan ve siz bunun fazlasıyla farkındasınız zaten. Evet dostlarım, hanene bir aile büyüğü geliyor. Bundan bir destek alacaksın. Maddi manevi bilemiyorum ama hanene gelecek olan aile büyüğü seni böyle bir rahatlığa çıkaracak, bir ferahlığa çıkaracak diyebilirim. Yani bu aile büyüğünün sana bir desteği olacak. Maddi olabilir, manevi olabilir, dostane olabilir. Yani insanın bazen konuşmaya bile ihtiyacı vardır arkadaşlar. Belki böyle bir şeydir bilemiyorum ama burada size destek olacak sevdiğiniz bir aile büyüğüyle bir araya geleceksiniz. Evet, aşk, kalpler var. Biri burada, biri burada. Küçük küçük. Yeni başlayan bir ilişki mi var? Ya da geçmişten gelen, tekrar gündeminize aldığınız bir olay mı var bilemiyorum. Ama sanki yeni bir aşk, yeni bir ilişki gibi ama daha küçük yani. Aa işte ben sana öldüm, bayıldım gibi bir şey düşünmeyin. Yeni, küçük, yeni başlayan bir aşk. Kalpler küçük. Demek ki burada bir ilgi var, bir alaka var. Ama önemli olan burada bu yeni başlayan ilişkide ya da aşkta orta o kadar temiz ki bembeyaz bir sayfa gibi. Yani sana karşı, sen ona karşı, o sana karşı çıkarsız. Yani sebepsiz, anladın mı? Sadece beğeniyle olan ve gelen bir şey. Bu da güzel, temiz gelen bir şey. Evet sevgili dostlarım, çocuklar veya çocuk. Burada ya belinizi biraz büküyor. Nasıl diyeyim size? Hani böyle boşandınız mı? <coughs> Ya da ebeveynlerinden biri mi ilgilenmiyor? Sürekli sorumluluk sizin üstünüzde mi? Yani biraz belinizi bükmüş. Birazcık çünkü böyle saçları dikelmiş birisi. Yani kız çocuğu ya da erkek çocuğu diyemiyorum ya da çocuklardır bilemiyorum. Sizi biraz zorluyor, sizi biraz uğraştırıyor. Yani hayatınızı, yolunuzu, yönünüzü bile sanki bunun davranışlarına göre şekil vermeye çalışıyorsunuz gibi sevgili dostlarım. Ama biraz evet sizi yormuş ama sizi sevmiyor değil. Sizi gerçekten çok seviyor evladınız. Siz de onu çok seviyorsunuz. Ama biraz belki de ergendir bilemiyorum. Belki de büyümüştür. Ama hala ergenliği <laughs> bitmemiştir. Hala sizi uğraştırıyor diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstereyim. Evet, plan. Bir planınız var. Bir şey yapacaksınız. Yeni bir iş mi oluyor? Yeni bir işe mi başlıyorsunuz? Yeni bir arsa, ev, bununla ilgili bir plan ya da böyle şehir değişikliğiyle, ev değişikliğiyle ilgili bir plan bilemiyorum ama bir planınız var. Sanki bunu yaptıktan sonra size böyle bir rahatlama, ferahlama gelecek arkadaşım. Yani bir rahatlayacaksınız. Evet. Bugünlerde böyle bankalarda, devlet kapısıyla böyle bir işim var. ATM'lerle falan olabilir. Burada kutu gibi duruyor. Önünde duruyorsunuz. Devlet tarafından olan bir iş olabilir. İşiniz olabilir devlette. Ne bileyim, vergi dairesi devlettir, elektrik, su, ben sayarım, sigorta, banka, her şeyi sayarım ben size şimdi, hastane, postane. Ama burada bir kutu durduğuna göre sanki bir para olayı çözülecek. Bir para olayı var sevgili dostlarım. Bir para olayını çözeceksiniz. Sizin gözünüzde çok küçük olan bir olayı karşınızdaki insan tekrar tekrar ısıtıp sanki önünüze getiriyor. Yani sizin gözünüzde, dilim sürçüyor sevgili dostlarım. Sizin gözünüzde ya o konuştuk geçti, çok değersiz bir konuydu zaten ama sanki böyle bir ipin ucunu yakalamış gibi çekiştiriyor, böyle söküyor, önünüze getiriyor ama vallahi burada bir tırnaklarınızı çıkaracaksınız, yeter artık yani tekrar tekrar sanki yemeği ısıtıp ısıtıp 40 gün aynı yemeği getirir gibi. Yani burada artık sinirlerini zıplatıyor. Yani bu artık bilemiyorum ama tekrar tekrar aynı lafları, aynı sözleri söyleyen birisi. Evet sevgili arkadaşlarım, eline küçük bir para geçiyor. Bu para da seni rahatlatacak ve çok güzel bir haber alıyorsun. Temiz bir haber, beyaz bir güvercin var. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.